Merhabalar dostlar. Günün en çok konuşulan haberi bugün C V Enerji'nin iş anlaşması. iki Ekim arkadaşlar iki bin yirmi üçte saat altı yirmi bir gece dün geldi bu haber ama baktığımız zaman ciddi anlamda bir haber yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Neler anlatıyor hemen bakalım. Çemtaş Çelik Makine Sanayi ve Ticaret A Ş'nin arkadaşlar bir açıklaması. Ee, yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık hasılat oranına yaklaşık yüzde yirmi olumlu etkileyecek diye arkadaşlar ciddi bir e, haber. Yani iki bin yirmi üçün ilk altı ayına göre yüzde yirmi olumlu etkileyecek diyor arkadaşlar. Peki haberimiz ne diyor? Hızlıca bir özetleyeceğiz. Çok ayrıntısına girmeyeceğiz. Şirketimiz ile müşterimiz Çemtaş Çelik Makine Sanayi ve Ticaret arasında G E S projesi yapımı amacıyla geliştirilmiş Kars ilinde yer alan bir arazi üzerine otuz iki bin arkadaşlar kilowatt diyeceğiz artık. Bu birimi tam bilmiyorum. Kapasiteli güneş enerji santrali kurumu konusunda arazi bedeli dahil olmak üzere K D V hariç otuz milyon dokuz yüz otuz dokuz bin sıfır yetmiş yedi dolar arkadaşlar. Küsurat da var sent olarak. Ama Türk lirası karşılığı arkadaşlar şu aşama yirmi yedi lira kırk kuruş olarak bakarsak da yaklaşık olarak sekiz yüz elli milyon liranın üzerine dokuz yüz milyona yakın T L anlamında arkadaşlar. Ciddi bir, hatta zaten burada yazmış sekiz yüz otuz üç milyon yüz seksen dokuz bin üç yüz altmış lira seksen kuruş da yazmış arkadaşlar. Bu da e, ciddi bir rakam açıkçası baktığımız zaman. Tabi buradan baktığımızda e, hisse şirketin zaten kendi açıklaması var. iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık hasılatın oranla yaklaşık yüzde yirmi olumlu etkileyecek diye bir durum var. Hayırlı olsun arkadaşlar, ciddi bir rakam. E, ne diyeyim yatırımcısına ki zaten şu aşamada bu videonun hazırlandığında ki arkadaşlar e, üç Ekim'de hazırlanıyor bu video. Yaklaşık olarak da e, ne kadar karı var arkadaşlar bu işten baktığımız zaman yüzde dörtlük bugün bir kar getirisi var gözüküyor hisse senedine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.